Yemek sorununu ortadan kaldıracağız. Çünkü abicim yemek sıkıntısı cidden aşırı büyük bir sıkıntı. Ve onu ortada kaldırmak çok önemli bana kalırsa. Yemek sıkıntısı arkadaşlar tarla yaparak çözebiliriz. Ama tarlada biraz sıkıntı olur gibime geldi. Aslında tarla yapacak alan var ya. Şu köşeye arkaya yapabiliriz. O ne ya? Yok aga, yer altına inmem ben. <laughs> Neyse. Şimdi ufak bir tarla yapmaya başlayalım diyeceğim. Aslında keşfedelim ya etrafı. Aynen. Arkadaşlar yemek sorunu bu bölüm bir kökten çözelim. En iyisi o olacak çünkü. İlerleyen bölümde bizi daha çok sıkıntı çıkartır. Buradaki hayvan yaşamı çok önemli bizim için. Buldum ben. Buraya ben bir demir farmı atarım ya. Aynen, öbür benim demir farmı videosu arkadaşlar. Tarladan önce bir demir farmı yapalım. Öbür bölüm demir farmı videosu. Hemen o zaman öncelikle su kovası değil de su küreği bir çıkart. Sen gel. Ciddi misin? Çapa yapacağım da o sebepten alıyorum. Hızlıca tüm ekmekleri toplayalım. Bir dakika, taş var mı? Taş yok, evet. Hızlı bir lootlama seansına gireceğiz. Tamam, iyi. Tamam bak, bu köy buldum, cidden iyi oldu. Bir de yakınlarda ya. Tamam tamam. Cidden iyi. Tamam. Sen benim için çok daha iyi olur ya. Ya bir oldu. Diyeceğim, unutmuşum. Bir dakika bekle.
Çıkar o ya. Kaçırdık onu. Duruyor mu lan orada? Adamsın lan sen. Adamsın oğlum. Adamsın sen mı? <laughs> Odun kalmadı, adam kapatılmak istiyor. Dünden razı. Uyuduk uyandık. Hemen bu köyden malzemeleri alalım. Tamam. Seni bırakacağım oğlum. Sen geber. Abi siz olup olmamam umurumda değil. Çünkü köylü sayılıyorsun. Bak şuna bak. Abi bak şuraya gel. Hayır gitme gitme gitme. Vallahi gitme. Aa, sözümü dinledi. Dur vallahi gitme. Sözümü nasıl dinliyorlar lan? He, birisi ben sizi kapatacaktım. Tamam. Olabildiğince işleri de yağmalamaya çalışıyorum. Çünkü buradaki her iş farm için çok gerekli işler. Ve yataklar da. Ha. Pekala abim. Ama iki kapı ne arıyor? Ne oldu? Yok abim üzgünüm, sen bir oraya geç. Neyse farmı nereye yaparım? Aga farmı ben bu köşe yaparım ya. Aynen aynen. Her yerde ortalama bir şey. Burayı tamam yok ederim ben ya. Ama daha yer var mıdır? Yakınlarda orası tartışılır. Başka iş yok herhalde.
Aga ben tüm her şeyi yaptım vallahi yani. Evet. Yağmalamayı bitirdik. Yatak batak kalmadı. Köyde yataktan daha çok köylü var lan. Cidden. Yatak yine az. Pekala. Son yatağımızı alalım. Tamam. Şimdi biraz eve gidelim. Şu yiyecek sorununu çözelim. Zaten kökten çözmüşüm de sen burada ne arıyorsun ya dayı? Ana aşağıda da mı var? Ya. Of ya. Yine öldüm. Ufak havalı bir hareket yapmaya çalışıyordum da. Ya düştük öldük. Yaptım. Vallahi yaptım. Yani buraya oturmuş olsam da yaptım en azından. Abim ne oldu? Abi bak. Pançar var. Panter. Aa. Bak bu çok kötü oldu. Köylü sen burada ne arıyorsun? Eğer var mı eğer yok. Diyorlar benimle ya. Bak yarım kalple kurtuldum. Yok o iskeletler. Gitti artık Ege. Yarım kalple kurtulduk ya yine. Üf, yemin ediyorum yeter ama ya. Çıldıracağım.
Bir köy yağmalaması nasıl bu kadar uzun sürebilir ya? Anlamıyorum. Neyse ben buraya videoyu kısaltacağım için pek sıkıntıya vermiyorum. Ya da çöldü bir yere de koymam. Hatta buraya da koymam. Hızlıca. Evet. Evet arkadaşlar, köyü tamamen lootlamış bulunmaktayız. Şimdi eve gidip ufak bir tarla yapacağım. Tüm her şeyi de oraya koydum. Ha? Ne bileyim ya. Vallahi ölmek istemiyorum bak. Yeter artık ya, iki defa öldüm. Ölmek Ya bak vallahi bilmiyorum ama bende mi salaklık var? Oyun mu benimle dalga geçiyor bilemedim. Büyük ihtimal ilki. Bu en az 7-8. envanter düzenleyişim. Tek yapmam gereken sakin olmak, sabretmek ve eğlenmene bakmak bulunmaktayım. Of, of. 23 ay bundan aldım. Sebebi bu. Evimin girişine ekeyim. Güzel oldu. Şaka şaka. Yanlışlıkla aldım, yanlışlıkla. <laughs> Envantere girdi. Hiç evimin önüne bunlar da eker miyim ben? Bitti. Şimdi yapmam gereken arkaya ufak bir tarla. Tarla için suyum var. Ama cidden ufak bir tarla ya. Öyle abartı bir şey değil. Bana bir şey fark etti. Ben havuçlarımı kaybetmişim ya. Bir. Neyse boş ver. Patates değil. 1. 2. 3. 4.
1, 2, 3, 4. Şu köşe tamam. Bu köşe zaten kendi kendine yok olur ama ben beklemek istemiyorum. Kafamı karıştırıyor. 1, 2, 3, 4. Evet. 1, 2, 3, 4, 1, 2, çık. Ya bak çık dedi mi çık. 1, 2, 3, 4. 3. Bir kademe daha ilerler oraya. Evet. Neyse şuraya şöyle güzel bir güzel tarlamızı yapalım. Ekebiliyorsak 2-3 tane buğday da ekelim ya. Çıkmaz ki. Zor. Neyse videomuzu bitirelim. Çıktı 4 tane ya. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Gece olurken kapatmak çok iyi değil mi? Dur size de yemek vereyim. Görüşürüz. Bay bay.